Gençler merhaba. Bu hafta yapmış olduğumuz denemenin çözümlerini yapacağız bu şekilde. Birinci sorudan başlıyorum. Şimdi birinci soruda konum zaman grafikleri verilen K ve L hareketlerine ait yargılardan hangilerinin yanlış olduğunu söylüyor bize. Eğimden bakacağız arkadaşlar. K ve L'nin grafiklerine baktığımız zaman eğimlerine, şuradaki grafiklerin yukarıya doğru olması eğimlerin işaretinin artı olduğu anlamına gelir. Dolayısıyla bunların gitmiş oldukları yönler aynıdır diyeceğiz. Yine şuradaki açıların tanjantına baktığımız zaman buradaki açımız alfa, şuradaki açımıza da teta diyelim gençler. K cismimizin hızı buradaki açımızın tanjantı olacak. Dolayısıyla karşı bölü komşu yaptığımızda 3x bölü 3t deriz. 3x bölü 3t'den bu cismimizin hızı x bölü t'ye kadar, yani v kadar deriz. L cismimizin hızına baktığımızda bu tanjant, şuradaki teta açısının tanjantına bakacağız. V L eşittir tanjant teta olacak. O da karşı bölü komşuya bakalım şimdi. Eksi 3x'ten artı x'e toplam yer değiştirmesi 4x. Ne kadar sürede? 3t sürede. 4x bölü 3t'den bu cismimizin hızına da 4 bölü 3 v deriz. Pekala. K ve L aynı yönde hareket etmekteler. Evet. T eşittir 0 anda K hareketlisi L'den önde diyor. Başlangıç anında K 0 konumundan başlarken L eksi 3x konumundan başlamış. Yani K L'ye göre 3x daha öndedir deriz. K'nın hızı L'ninkinden küçüktür. Evet. K'nın hızı 1V iken L'nin hızının 4 bölü 3V olduğunu söyledik biraz önce. Bir süre sonra K ve L yan yana gelir demiş. Başlangıçta 3x kadar geride olan L'nin hızı K'ya göre daha fazla olduğu için bir süre sonra K'yı yakalayabilir diyoruz. Ama K ve L hızlı hareket yapmıyorlar. Sabit hızlı hareket yapıyorlar deriz.